Merhaba gençler. Fonksiyonlardan birkaç tane soru seçtik. Bu soruları çözeceğiz. Birinci sorumuza başlayalım. Fonksiyonun grafiği üzerinde değişken bir nokta x, y olsun. D dediğim şey 5'e 0 noktasının x, y noktasına uzaklığını göstermek üzere diyor. D'nin x'in bir fonksiyonu olarak ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Burada birazcık analitik geometri bilgimiz gerekecek. Hem de fonksiyonla birleştireceğiz. Analitik geometride iki nokta arasında uzaklığı bulmak istersek nokta bir A noktası olsun, bir de arkadaşlar B noktası olsun. AB arasındaki uzaklık y2 eksi y1'in parantez karesi artı x2 eksi x1'in parantez karesi ve bu ifade kök içerisinde olması lazım. Bizim elimizdeki 5'e 0 noktası bir de x'e y noktası. O zaman D dediğim uzaklık y eksi 0'ın karesi artı x eksi 5'in karesi. Bu da ne olacak? Kök içerisinde olacak diyoruz. D eşittir y'nin karesi gelecek. Y gördüğüm yere soruda verilen ifadeyi yazacak olursak kök içerisinde 3x eksi 1'in parantez karesi artı x eksi 5'in karesi, bu da kök içerisinde kaldı. Evet, burada bu ifade birbirini götürecek. 3x eksi 1. Bunu da tam kare açıdan açacak olursak artı birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı, ikincinin karesi olarak açıyoruz. Buradan D uzunluğumuz x kare eksi 7x artı 24 olacaktır diyoruz. Bizden istenilen zaten D'nin x'in bir fonksiyonu olarak ifadesini istiyor. Hangi şıkta var cevabımız? B şıkkında var. O yüzden cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Gelelim ikinci sorumuza. Üstü açık tabanı kare olan dikdörtgen prizması şeklindeki bir kutunun üretim maliyeti 48 TL'dir. Kutunun tabanının yapımında kullanılan malzemenin santimetre kare başına fiyatı 4 TL, yan yüzlerinin yapımında kullanılan malzemenin santimetre kare başına fiyatı 3 TL'dir. Burada öncelikle dikdörtgenler prizması kare olan bir dikdörtgenler prizması çizelim. Kare olduğu için taban ayrıtı, kutunun hacminin taban ayrıtı x'in uzunluğunun bir fonksiyonu olarak ifadesini istiyor. Taban ayrıtına x diyelim. Burası x, burası da x olsun. Yüksekliği de h diyelim. Üretim maliyetini hesaplamak istersek üretim maliyeti buradan. Şimdi üstü açık olduğu için bir tane tabanımız var. Taban alanı Artı 4 tane yanal alan hesaplamamız gerekecek. Taban alanı buradaki ifade, yani şu kısım. Burası bizim için ne olacaktır? X kare olacaktır. Artı yanal alan şu kenarlardaki kısımlar olacak. Yükseklikler hep h olduğu için burası 4 tane x çarpı h olacaktır. Şimdi taban alanı x kare olarak bulduk. Ama soruda bizden diyor ki kutunun taban alanı yapımda kullanılan malzemenin santimetre kare başına fiyatı 4. Yani bunun için 4 TL ücret ödeyeceğiz santimetre başına. O yüzden 4x kare olacak. Artı yanal alan içinde yan yüzeylerinin yapımında kullanılan malzemenin santimetre başına 3 TL ödeyeceğiz. O zaman 12x h olacak. Ve bunların toplamı üretim maliyetini verdiği için 48'e eşit olması lazım. Soruda bizden istenilen şey kutunun hacmini istiyor. Hacim eşittir taban alanı çarpı yükseklik. Hacim eşittir taban alanı çarpı yükseklik. Katı cisimlerde bu şekilde buluyoruz. Tabanı kare olduğu için x kare çarpı h olacak. Yani bizim burada h dediğimiz şeyi x türünden bulmamız lazım. Buradaki ifadede 4 parantezini alacak olursak x kare artı 3xh eşittir 48. X kare artı 3xh eşittir 12. H'ı yalnız bırakacak olursak da 3xh eşittir 12 eksi x kare. H da buradan 12 eksi x kare bölü 3h geldi. Hacimde getirip yerine yazacak olursak x kare çarpı h gördüğümüz yere bulduğumuz ifadeyi taşıyoruz. 12 eksi x kare bölü 3x oluyor. Düzenlersek 12x kare eksi x üzeri 4 bölü 3x. X'lerle de sadeleştirecek olursak 12x eksi x küp bölü 3 olacaktır. Bu da hangi şıkta var? A şıkkında var. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır diyoruz. Gelelim bir diğer sorumuza. Fx x doğal sayısının rakamları toplam olarak tanımlanıyor. Buna göre f ABC eşittir 9 olacak şekilde kaç farklı ABC 3 basamaklı doğal sayısı vardır? Bu arkadaşlar çok güzel bir soru. Zor bir soru aynı zamanda da. Şimdi f ABC eşittir 9 diyor. Fonksiyona göre f ABC eşittir 9 ise o zaman a artı b artı c'nin 9 olmasını istiyor bizden. Rakamları toplamı 9 olacak. Bu şekilde kaç farklı ABC 3 basamaklı doğal sayısı vardır diyor. Şimdi buradan Düz mantık düşünecek olursak A artı B artı C eşittir 9. Soruya biraz yorum yapalım. Şimdi buradan aklımıza gelen seçenekleri yazalım. 3, 3, 3 gelebilir. Zaten A, B, C dediğimiz şey 3 basamaklı bir sayının basamakları olduğu için bunlar rakam olmak zorunda. Başka bir seçeneğimiz 2, 6, 1 olabilir. 4, 4, 1 olabilir. 5, 3, 1 olabilir. Ya da 2, 2, 5 olabilir. Bu şekilde düşündüğümüz zaman seçeneklerimiz çok fazla. Bunları tek tek hesapladığımızı düşündüğümüz durumda bazılarında normal permütasyon yapacağız. Bazılarında tekrarlı permütasyon yapacağız. Yani işlem kalabalığı bayağı fazla olan bir soru. Bu tarz soruları çözerken ayraç yöntemi dediğimiz bir yöntem var. Ayraç yöntemi. Ayraç yöntemi mantığında şöyle yapıyoruz. Şimdi bunların toplamları kaç? 9. Diyoruz ki elimizde 9 tane 1 olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yapmamız gereken şey bu birleri 3 tane sayı şeklinde düşünmemiz lazım. Yani bunları birleştirip 3 tane sayı. Mesela rastgele seçelim. 1 sayı, 2 sayı, 3 sayı şeklinde olacak şekilde 2, 4, 3 oldu. Bakın toplamları kaç geldi? 9 geldi. Ya da mesela şöyle düşünelim. Bu şekilde 1, şu şekilde 2, bu şekilde de 3 olsun. Yani bu en sonki yazdığım durumda 3, 2, 4. Yine toplamları ne geldi? 9 geldi. Şimdi bunları 3 sayı olacak şekilde ayırmak istersem ihtiyacım olan şey, burada ayraç ne işimize yarıyor onu söylüyoruz. İhtiyacımız olan şey ayraçları ne yapmamız lazım? Kullanmamız lazım. Ben burada 3 sayı yapmak istersem ihtiyacım olan şey ne? 2 tane ayraça ihtiyacım var. Mesela rastgele buraya ve şuraya çizdik. O zaman ne oldu? 3, 3, 3 oldu. Ya da mesela başa aldık, çizdik. O zaman ne oldu? 0. İlk baştaki bu kısımda 0 var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve şuraya da 1, 2, 3 kaldı. 3 oldu. Toplamları yine ne oldu? 9 oldu. O zaman diyoruz ki elimizde sayıdan birden kaç tane var? 9 tane var. Ayraçtan da 2 tane var. Ama şimdi bizim elimizdeki sayılar 3 basamaklı sayılar olduğu için A'nın olduğu yere, A olan yere 0 gelemeyecek. Yani biz bunu mecburen ne yapacağız? 1'i başa alacağız. 1'e baş aldıktan sonra diğer aralara ayraçlar yerleştireceğiz.
Yani o zaman biri başa aldık. O sabit. Onun dışında ayraç yerleştireceğiz. Geriye 8 tane sayı kaldı. 8 sayı. Bir de ne kaldı? 2 tane ayraç kaldı. 2 tane ayraç. Bunların yer değiştirmelerini isteyeceğiz. Toplam elimizde kaç tane var? 10 tane. 10 faktöriyel bölü. Bunlardan 8 tanesi bir rakamı. Bir rakamları kendi arasında yer değiştirirse tekrarlı permütasyon olduğu için, özdeş olduğu için biz bunları fark edemeyiz. Ve 2 tane ayraç da kendi arasında yer değiştirirse bunları da fark edemeyiz. Bu işlemin sonucu 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel bölü 8 faktöriyel çarpı 2. 8 faktöriyeller gitti. Sadeleştirecek olursak 5, yani 45 geldi. Bu yüzden cevabımız B şıkkı oldu diyoruz. Gayet fonksiyon sorusu olarak çok güzel bir soru bence. Evet arkadaşlar, bu da son sorumuzdu. İyi çalışmalar diliyorum.